Herkese merhabalar. Yahya Koç, TÜBİTAK Bilgem Kamu Sertifikasyon Merkezi Yazılım Geliştirme Bölümü Yöneticisiyim. Pardon. Biraz teknik bir sunum yapacağım. Daha çok yazılımcı gözüyle bakacağız biraz EBA tool'una. EBA ile neler yaşadık, EBA'ya gelene kadar neler yaşadık, bunlardan bahsetmek istiyorum. Yaklaşık 10 yıl kadar TÜBİTAK Bilgem bünyesinde uzman yazılım mühendisi olarak çalıştım. Son bir senede Kamu Sertifikasyon Merkezi'nde yazılım geliştirme yöneticisiyim. Bir kamu sertifikasyon merkezini kısaca tanıyalım. Zaten çoğunuz aşinasınızdır elektronik imza anlamında. Bir dönüşüm projesi geçiriyoruz kamu sertifikasyon merkezi olarak. Bu noktaya gelene kadar Bilgem içinde kişisel olarak yaşadığım, kurum olarak yaşadığımız in-house yazılım geliştirmeden paket yazılıma, global ürünlerden EBA'ya kadar geçişimizi karşılaştırma olarak anlatmak istiyorum. Sistemlerden çok fazla örnek veremeyeceğiz. Tabi olduğumuz bilgi güvenliği, sıkı bilgi güvenliği kuralları nedeniyle çok fazla screenshot akış gösteremiyorum ama kabaca bir bahsedebileceğiz. Kamu Sertifikasyon Merkezi 5070 sayılı elektronik imza kanununa uygun olarak 2005'te kuruldu. TÜBİTAK Bilgem bünyesinde faaliyet gösteriyoruz. Gebze'de yerleşiyiz. Ankara'da da bir birimimiz var. Kamu kuruluşlarının sertifika ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Ürün çeşitlerine çok fazla inmeyeceğim. Elektronik imza, mobil imza, mali mühür gibi. BTK tarafından denetleniyoruz ve uluslararası standartlara sıkı bir şekilde riayet ediyoruz. 11 yıllık bir geçmişimiz var. 85 kadar çalışanımız var fakat bu sayı yakın zamanda 100'ü geçmesini planlıyoruz yeni alımlarla. 70 bin kadar kurumsal müşterimiz, 670 bin üzerinde de bireysel müşterimiz var. Kamu Sertifikasyon Merkezi'nin hızlıca bir yapısını göstermek istiyorum. Bunu bilerek koydum. Şöyle, genelde TÜBİTAK deyince akla sadece Ar-Ge geliyor. Biz Ar-Ge'nin yanında çok sıkı bir şekilde operasyon yapan bir birimiz. 7/24 elektronik olarak cevap vermek durumundayız. İnfrastruktürümüzün ayakta kalması gerekiyor. Bilgi güvenliği birimimiz var, iletişim birimimiz var, yazılım geliştirme ve uygulama destek birimimiz var, üretim ve sevkiyat bölümlerimiz var, müşteri ilişkileri iş geliştirme bölümümüz var, müşteri ilişkilerinin altında bir çağrı merkezimiz var, bilgi teknoloji birimimiz var, bir de Ankara'da elektronik imza teknoloji diye bir birimimiz var. Gördüğünüz gibi hemen hemen bir operasyon yapan firmanın neredeyse kısımlarını karşılar şekildeyiz. Yazılım geliştirme uygulama destek altında 4 tane takımımız var.
Yazılım geliştirme, kurumsal uygulamalar, uygulama destek ve analiz ve test takımlarından oluşuyoruz. Şöyle bir dönüşüm prosesine gittik. Kamu Sertifikasyon Merkezi'nde son bir yıl içinde artan müşteri ve ürün sayısı nedeniyle bağımsız şekilde çalışan yazılımları artık tek bir çatı altında toplama ihtiyacı hasıl oldu. Bu anlamda da bir dönüşüme gittik. Karmaşıklaşan iş süreçleri var. Tabi olduğumuz regülasyonlar nedeniyle çok fazla değişiklik yaşayabiliyoruz. Bağımsız uygulamaların yetersizliğinden bahsettik. ERP, CRM, e-şube ve BPM sac ayaklarından oluşan bir yapı kurmayı planlıyoruz. Faz 0 olarak da BPM dediğimiz Business Process Management Tool ile işe başladık. İlk başta kendi iç süreçlerimizi bir konumlandırdıktan sonra daha sonra katman katman ilerleyeceğiz. Şimdi biraz şeyden bahsetmek istiyorum. EBA'ya gelene kadar biz TÜBİTAK Bilgem olarak tırnak içinde talep sistemleri, aslında onun ismi talep sistemleri değildir, süreçlerdir. Süreç sistemleri konusunda neler yaşadık, nasıl bu noktaya geldik? İlk etapta tabii ki in-house yazılım geliştirmeyi denedik. Yani bol miktarda bilgisayar mühendisimiz var. Pekala yapabiliriz dedik. İyi bir tasarımla başladık. Yazılım olarak çok iyi bir altyapısı vardı. Fakat kötü bir analizle başladık. Çünkü 2-3 aktif süreci işleterek, 2-3 aktif süreci analiz ederek bunu koda dönüştürmeye çalıştık ki hata orada başlamıştı. Her süreci bir sisteme yedirmek gibi çok yanlış bir şey var. Yani bir talep sisteminiz var. Pekala birkaç ufak dokunuşla ben diğer sistemleri de buna yediririm mantalitesi daha sonra kırılganlığa neden olacak. Birazdan göreceğiz. Yeni gelen istekler artık yavaş yavaş karşılamamaya başlayacak. İlk etapta bu tür yazılımlar genelde başarılı bir şekilde ilerliyor. Yani yola çıktığınızda elinizde olan süreçlerin sayısıyla pekala oturuyor. Fakat bir anda yeni bir istek gelebiliyor. Yeni bir regülasyondan dolayı. Burada böyle bir kırılıma gitmemiz gerekiyor deniyor. Koda müdahale etmeniz gerekiyor. Koda müdahale ettiğiniz zaman değişikliklerin sayısı arttıkça artık kod karmaşıklığı dediğimiz şey ortaya çıkıyor. Şöyle bir örnek vereyim. Tabii bu bizim örnek bir kodumuz değil. Şöyle bir anekdotum var elimde. Bizim mevcut talep sistemimizi, in-house geliştirdiğimiz yazılım talep sistemimizin fişini çektiğimiz zaman talep giriş sayfası 3000 satır koddan oluşuyordu. İç içe if'ler, else'ler, alt alta kırılımlar, istisnalar artık kodu yazanın bile tanıyamayacağı hale geldi. Bundan sonra literatürü taramaya başladık. Yani aslında biz neyi yanlış yapıyoruz, niye bu böyle ya da dünyada bu nasıl yapılıyor, bunun bir çözümü olmalı şeklinde literatürü taramaya başladığımız zaman aslında bunun bir Business Process Management Tool'uyla handle edildiğini öğrendik. Böyle şeyler varmış. Bunları artık yavaş yavaş uygulayalım dedik.
Her zamanki gibi yapıldığı gibi burada çekincelerim var benim ama Gartner chartlar çok aşinasınızdır belki, bilmiyorum teknik arkadaşlar. Gartner chartlar çok yanıltıcı olabiliyor. Şöyle de bir yaklaşım var. Global ürün eşittir iyi ürün, pahalı ürün eşittir iyi ürün şeklinde bir tepeden bir varsayım var. Bu çok yanlış. Bizim de yaptığımız hatalardan biri yerli yazılım seçeneklerini hızlıca es geçip bizim çok fazla zaman kaybedecek zamanımız yok, bir an önce ürünü alalım ve derdimize deva olsun diyerekten aslında ihtiyacımız olmayan bir ürüne fazla fazla para vermek durumunda kaldık. Fakat deneme yanılma yöntemi, biz aslında TÜBİTAK olarak biraz da bunun için varız. Yaşadığımız tecrübeleri kamuya aktarmak istiyoruz. Kamudan gelen Ankara'ya gittiğimizde ya da Ankara'dan bize geldiğinde kamu görevlilerini, kamu yöneticilerini durumu anlatıyoruz. Yani özellikle ürün alırken workshop yapılmasını ısrarla talep ediyoruz. Çünkü slaytlara çok fazla kanabiliyoruz. Yani slide dünyası çok toz pembe olabiliyor ama gerçekler öyle değil. Biz de her profesyonelin yaptığı gibi chart'ın sağ üst tarafından BPM literatürünü domine eden ürünlerden, global ürünlerden bir tanesini aldık. İsmini söylemeyeceğim. Yaklaşık 2 yıl kadar bir uzmanlık geliştirdim onun üzerine. 2 yıl kadar çalıştım. Ürünü satın alıp tamamlaması, ürün satın alması tamamlandıktan sonra işte olayın çok da slaytlarda olmadığı gibi olmadığını gördük. Bir, yazılımcılarımız ya da bilgisayar mühendisleri kısıtlı platformlardan çok hoşlanmazlar. Yani kendilerine kısıtlı bir alanın bırakılması aslında onların hem yeteneklerini köreltir hem iç tatminini karşılamaz. Bu alanda size sunulan kısıtlı ortamda bir şeyler yapmak durumundasınızdır. Yapmaya başladı arkadaşlar. Kısıtlı ortam sizi kısıtlamaya devam edince yazılımcılar artık ek kodlar, workaroundlar, sapmalar başlıyor. Yeni yeni kodlar yazmaya başlıyorsunuz. Aslında bu kaçtığımız şeye tekrar geri döndürüyor bize. Kod karmaşasından kaçarken düzgün bir ürün almayarak kod karmaşasına bu sefer paranızla dahil olmuş oluyorsunuz. Buraya çok dikkat edilmesini ısrarla tavsiye ediyorum. En önemli kısım genelde yönetici arkadaşların atladığı şey şu. Ürün için önemli olan Gartner'da nerede olduğu, maliyeti. Maliyet hesabı çok yanlış yapılıyor. Ürünün fiyatı değildir maliyeti. Ürünün maliyeti, ürünü aldıktan sonra ürün geliştirme aşamasında harcanan adam günle beraber maintenance için harcadığınız infrastructure'dan tutun da getirdiğiniz yabancı danışmanlığın tamamıdır. Yani genelde burada büyük bir hata var.
Sonra ne yaptık? Hatta şöyle söyleyeyim, evet destekten bahsediyordum. O ünlü ürünün Türkiye masasıyla çok ciddi bir şekilde çalışmaya çalıştık. Sorunlarımıza çözüm bulmaya çalıştık. Global sistemlerinden ticketlar açtık. Şöyle söyleyeyim, benim 2 ay boyunca açık kalan ticket'ım vardı. Hani sanırım genel müdürdü galiba konuşmuştu. Bir sıkıntı olduğumuz zaman biz buradayız, kaçacak yerimiz yok var ya, bunu yaşadık, hakikaten yaşadık. Yani sonuçta bir maille ulaşabildiğiniz bir adam sizi 2 ay, 2 yıl bekletebiliyor. Buraya da çok dikkatli olmak lazım. Yabancı danışmanlar getirdik. Mısır'dan, Hindistan'dan, en son Hindistan'dan gelen danışmanla oturduk. Türk'ün iş yapışı biraz farklı, onu gördük. Yani bizim neye süreç dediğimizi, neye talep dediğimizi çok anlatamadık. En son Bollywood'dan konuştuk, ayrıldık. Sonra gönderdik Hindistan'a. Sonra ne yaptık? Evet, bu bahsettiğimiz en baştaki hataya döndük, en baştaki karmaşıklığa döndük. Dediğim gibi maliyetle döndük, zaman kaybıyla döndük. EBA deneyimine geçelim. Aslında BİMSER'i biliyorduk, duyduk, çok da uzak değil. Biz Gebze yerleşkesindeyiz, Kocaeli çok uzak değil bize ama işte dediğimiz gibi masumane bir istekle başlayan, ya biz yerli yazılımı test edecek zamanımız ve paramız yok. Biz bir an önce bu işin rüştünü ispatlamış global bir ürün alalım hatasından sonra BİMSER'le tanıştık. Öncelikle tabii dilimiz yandığı için bir workshop yaptık. En karmaşık süreçlerimizden bir tanesini sanırım işe başlatma süreciydi galiba. Karmaşık bir akışımız vardır kamu olmamız hasebiyle zaten. Bir workshop'ta yaklaşık 2 saatte tamamladıklarını gördük arkadaşların. 40 kadar soru hazırlamıştım. Tamamen hepsi teknik. En alt seviyede kod çalışmasından sunucu konfigürasyonuna kadar 38'ini başarılı bir şekilde cevapladılar. Satın almamızı yaptık. Satın almamızı yaparken tabii verdiğimiz fiyat Gartner'a yeniden rahmet okuttu bize. Hani çok fazla parayı gereksiz yerlere, özellikle kamu kaynaklarının israfı konusunda, hadi biz TÜBİTAK olarak belki bir şey de deniyoruz, yapıyoruz ama kamu kurumlarının buna çok dikkat etmesi gerekiyor. Yani milyon liralarla yüz binler arasında çok büyük farklar var. Buna dikkat etmek lazım. Eğitimimizi aldık. Eğitimleri de şöyle bir şey tavsiye ederim. Eğitimler sadece yazılımcılar için değildir. Yazılım yaşam döngüsüne uygun olarak analistleriniz ve test mühendislerinizin de muhakkak katılması gerekiyor. Yani analiz yaparken platformun çerçevesini bildiğiniz zaman daha nokta atışı analizler yapabiliyorsunuz. Bunun faydasını çok gördük. Çok hızlı geliştirmeler yapabiliyoruz şu anda. Hatta analistlerimiz oturduğumuz zaman şu anda belki EBA'da süreç bile tasarlayabilirler.
Devam ediyorum. Geliştirme aşamasında neler yaşadık? Bir, hızlı geliştirme. Bu çok önemli. Dediğim gibi özellikle ülkemizde yazılım maliyet hesaplanmasında adam gün sayısına çok dikkat edilmiyor. Yani o benim personelim, ben ona maaş veriyorum, öyleyse onu ölçmeme gerek yok gibi bir yaklaşım var. En büyük gider bence burada. Çok hızlı geliştirme yapıyoruz. .NET temelli. .NET temelli olması hasebiyle zaten .NET'ten anlayan yazılımcı bulmak kolaydır. Piyasada var. Birçok fonksiyonun hazırda olduğunu gördük. Yani global üründe aslında günlerimizi harcayarak bir şeyleri ortaya çıkarmaya çalıştığımız şeylerin hazırda sunulduğunu gördük. Bunu sordum ben ürün yöneticisi Onur Bey'e. Hepsinin müşterilerden gelen geri feedbacklerle bir fonksiyon haline getirdiklerini söylediler. Ben bir tane örnek vereyim mesela. İşlem yapan amiri bölümü gibi alanlar çok basit gibi şeyler görülebiliyor ama bunu yapmak, bu tür ufak fonksiyonlar yazılımı gerçekleştirirken çok fazla zaman alabiliyor. Hazırda bir vekalet sistemi var. Hatta ben buraya gelirken vekalet sistemini kullandırarak yetkileri bir arkadaşıma devrettim. İçinde elektronik imza altyapısı var. Elektronik imza altyapısı düzgün çalışıyor gayet, onu geçiyorum. Adaptasyon çok önemli. Bakın maliyetlerden bahsederken yazılım geliştirme maliyetlerden bir tanesi yazılımcı maliyetiyken ikincisi yazılımcı sirkülasyonunda oluşan maliyet. Yani bir yazılımcıyı kaybettiğiniz zaman ikinci yazılımcıyı onun yerine oturduğunuz zaman en az 6 aylık, 7 aylık, belki 1 yıllık bir personel kaybınız oluyor. Onun maaşı SGK'sı ile hesapladığınızda aslında ya bu tool'u alsam mı almasam mı şeyindeki maliyetle karşılaştığınızda çok farklı şeyler çıkabiliyor. Az koda ihtiyaç duyulması, yazılımcı sirkülasyonda sıkıntı yaşamıyor dedik. Başka ne var? Destek en önemli kısım burası. Ne yazık ki kamuda şöyle bir şey var. Ben Ankara'da bunu çok sık görüyorum. İstanbul daha bilinçli bu konuda. Ankara'da teknoloji firmaları çok yaygın değil. Teknoloji çok yaygın olmadığı gibi kağıtla işlem çok yaygın. Elektronik imzayla biz bunu kırmaya çalışıyoruz ama mantalite anlamında çok zorluklar yaşıyoruz. Elektroniğe de uzak. Memur sayısının yaş ortalamasına baktığınız zaman o anlamda da sıkıntı yaşıyoruz. Dolayısıyla firmalar gidiyor, slaytlarını gösteriyorlar. Böyle bir ürünümüz var deniyor. Satış yapılıyor. Ondan sonra firma kayıp. Ondan sonra firma yok. Ondan sonra o yazılımı anlayacak adam aranmaya başlanıyor. Destek konusunda ben yazılım geliştiren arkadaşlardan ara ara rapor alıyorum. Yani EBA'daki geliştirmeleriniz konusundaki hızınız nedir? Gelen sorunlarınıza, yazdığınız sorulara cevap hızı ne? Şunu diyorlar bana, anlık chat şeklinde cevaplar alabiliyorlar online destek sisteminden. Bu çok önemli bir şey. Şu ana kadar çalıştığımız firmaların arasında destek anlamında en hızlı bize destek veren firma Bimser. Yeri geldiği zaman pekala bir telefona rahatsız ediyoruz. Ondan da çekinmiyoruz. Telefonla çok rahat destek de alıyoruz. Şu yok.
Yani karşımızda çağrı merkezi çıkmıyor. Bakın bu çok önemli. Yani benim bir bilgisayar mühendisi arkadaşım aradığı zaman notunuzu aldık, ha siz bize mail atın değil. Telefonda kod konuşup dertlerini anlatabiliyorlar. Bu çok önemli. Evet, global üründe ne yazık ki adamlara selam verince direkt faturalamaya başlıyorlar. Burada öyle bir şey yok. Artı yerli yazılım diye söylememe gerek yok. Zaten bunu biliyorsunuz. Sonuç itibariyle daha hızlı geliştiriyoruz. Daha hızlı süreç geliştiriyoruz. Daha az geliştirici ayırabiliyoruz. Yani bir de şöyle bir şey var. Global ürünleri siz kurmaya çalıştığınız zaman global ürünün infrastructure'ını idame ettirmek için 5-10 kişilik bir ekibiniz olması lazım. Sunucudan anlayan adam olması lazım. Veri tabanından anlayan adam olması lazım. Genelde tool'ların içinde başka entegrasyon cihazları geliyor. Onlardan anlayan adamlar olması lazım. Biz şu anda halihazırda sanırım EBA'da şu anda aktif bir tane yazılımcıyla işlerimizi götürebiliyoruz. Bu anlamda da bir maliyet girdisi şeyi var. Daha az maliyet dedik. Evet, biraz sistemlerimizden bahsedeyim. Screenshot gösteremiyoruz demiştim. Neler yaptık hızlıca? Risk yönetim sistemini yaptık. Bilgi güvenliği anlamındaki riskleri ele alan, risk taleplerinin girişi, risklerin takibi, risk aksiyonlarının alınması şeklinde içinde akışlar olan, sanırım bir hafta gibi bir sürede gerçekleştirdik bunu. Bir yazılımcımız bir hafta, tabii analiz ve testinden bahsetmiyorum. Kodlanması deyince yanlış da anlaşılmasın. Kod yazarak değil, genelde sürükle bırak mantığıyla çalışıyor tool ama yeri geldiği zaman da kod yazarız. Zaten şuna da inanmamak lazım. Bizim tool'umuzda kod yazmanıza gerek yok denen tool inanın yalan bir tool'dur. Böyle bir dünya yok. Yazılımcı olanlar bilir, muhakkak kod yazmanız gerekir. Talep sistemi yaptık. İç hizmetlerimizi, birimler arası talepleri birimlerimizin birbirinden talep ettiği işleri mail yerine talep sistemine aldık. Talep sisteminin altında görevler açılabiliyor. Task, subtask mantığıyla çalışıyor. Toplantı sistemi yaptık. Toplantı sistemi şöyle, sadece rezervasyon anlamında değil, rezervasyondan sonra toplantıda yapılan toplantının gündemi, gündeme bağlı alınan kararlar, kararların tutanak haline dönüştürülmesi, tutanağın da elektronik imza ile kayıt altına alınması şeklinde bir çalışmadan bahsediyorum. Uygunsuzluk sistemi DÖF dediğimiz, şimdi ismi herhalde uygunsuzluk ve düzeltici faaliyet takibi, olay bildirimi oldu. Bunu geliştirmeye devam ediyoruz. Arşiv takip sistemimiz var. Özellikle bize gelen ıslak imzalı hard copy dediğimiz evrak, belge, doküman kayıtlarının fiziksel arşivini takip ediyoruz. Sonra son olarak ben tabii TÜBİTAK Bilgem'de 9 sene kadar bilgi sistemlerindeydim. Bir senedir de kamu sertifikasyon merkezindeyim ama şunu söylemek istiyorum. Bimser'in ürünlerini TÜBİTAK'ta şöyle kullanılıyor.
TÜBİTAK UME, TÜBİTAK MAM EBA'yı etkin bir şekilde kullanıyor. Ondan haberim var. TÜBİTAK Bilgem'de doküman yönetim sistemini, değil mi hocam? Doküman yönetim sistemini almak üzere. Ürünü kullanıyoruz, beğeniyoruz, destekliyoruz. Yani kimse babamızın oğlu değil ama yiğidin hakkını yerine vermek anlamında bunları söyleme ihtiyacı hissediyorum. Aynı anlamda da, aynı zamanda da kamu kaynaklarının etkin kullanılması adına kullanmayan arkadaşlar varsa en azından bir workshop yapıp neler yapabileceklerine baksınlar. Özellikle lütfen şu Gartner Chart şeyine kanmayın diyorum. Teşekkür ediyorum.